Evet, K V iki maçıyla karşınızdayım. Bakalım bir K V iki videosu çekelim dedik. K V iki, K V iki, Troll K V iki. Şimdi buradan arkadaşlara cayır cayır vuracağız. Buraya gelen arkadaşlara. üç numaralı mermimizi. Zaten seviye beş tank dolu. Var ya. Yapıştırırım. Varsa gelen yapıştırırım yani. Evet. Dur iki numaraya geçeyim de şurada şeyler var. C'ye girdiler. Yani ee, dört tane mi? üç tane de hafifleri var. Normaldir C'ye girmeleri. Şimdi bizim arkadaşların oraya gitmesi normal değil yalnız. Ben şuradan birkaç tane e, ördek şey yapmaya bakacağım. Aynen şöyle. Al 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 al. Oo. <laughs> Adamı, adama yazık oldu gençler. Şimdi pozisyona geçeyim. E, hepsi şu tarafa gelecek çünkü. Ben de bu tarafa geçeyim. Şimdi bakalım. Bak şimdi o ilerler mi oradan? Hoppa! Birinin kafasına vurduk. Geliyorlar vallahi ya. Gelsinler. Kaç lan T otuz dört? Sana gelen bana gelsin. beş saniye, dört saniye. Şuradan çıkacaksınız nasıl olsa. Lan durdu be. <laughs> Herif durdu ya. Lan geri çekil. T otuz dört. Dedim herhalde basıp geçerler buradan. Şöyle önüne nişan alayım da. Hızlı da bir tank ya. Leopard. Herif durdu. Neyse geliyorlar. Yeni ördekler geliyor. Aha geliyor. Al. dört yüz beş. Delmedi ama. Bayağı atış alıyoruz şu anda. Hadi oğlum hadi. Hızlandıra da bas baba. Evet şu arkadaşı aldık. Ee, Leopardlar çok fazla tehlikeli değil o kadar. Ee, ancak M T bizim için tehlikeli olabilirdi. Burada şu leopar arkadaş ve şuradaki leopar arkadaşa doğru e, şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi şurada bir anko var. Güle güle bebeğim. <laughs> Evet, arkada bir leopar kaldı. Bakalım atıyor şu anda. Atıyor vallahi. Evet, bir tek o kaldı. E, o da aşağı kaçacaktır diye tahmin ediyorum ben. Ve bana gelmez herhalde çok bu kadar.
Yani tabiri caizse o göt onda yoktur. üç kilimiz var. Ee, bir tanesini kötü kaçırdım. Şu leoparlardan birini. Ne yaptın lan? Nereye atladın öyle? Havadayken vururdum ben onu da. Şöyle ön tarafta bir yerde olsaydı. Hoppa! Evet, iki bin yüz hasarımız var. üç kill, bin yirmi iki baz deneyim. Oldukça güzel. yirmi iki bin para bıraktı. Ee, çok fazla para da kaybettirmez K V iki. Çünkü H mermi attığınız için genelde e, altın mermisine fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Burada ben tabii ekstra mühimmattı, şuydu buydu falan filan bir sürü şeyler de kullanıyorum. Erzak falan. Ee, onlardan dolayı da biraz daha fazla param gidiyor ama tabii bunlar savaş performansınızı da arttırıyor. Şimdi yine altıncı seviye bir maçtayız. Medium hafiflerimiz yoğunlukta. C üstüne doğru gidiyorlar. Gitmeleri gerekiyor. Gidiyorlar demeyeyim çünkü gitmiyorlar. <laughs> Gitmiyorlar, cidden gitmiyorlar. Dörde döndü. Bakalım biz de bu tarafa döndük. Evet, geri dönüyorlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ya niye gitmiyorsunuz arkadaş? Nedir yani? Hayır. Gidin baba, birine spot mu pot verin de yapıştırayım şuradan birilerine. Sen niye orada kaldın ya? Aa, ağaç devrildi gençler. Ağaç devrildi. Gelen var. Bak şimdi. Hoppa! Come on. Herhalde. Bakalım. Bekliyorum şimdi. Birkaç kişinin açılmasını. Şu burada iyi bir pozisyon değilmiş. Heh. Şöyle bir atış yapayım. Biraz snapshot gibi bir şey oldu bu. Bu tankla pek yapılacak iş değil. dörde basacağım. Şimdi bizim K V biresi basacaklar burada. Ee, doldurduğum anda yapıştıracağım birine. altı saniye var. Ee, kolay kolay bastırmayacağım yani. Gel bakalım. İyice nişan alıyorum. Çıkan olursa direkt yapıştıracağım. Evet. üç yüz seksen yedi. Biraz otuz sıfır bir P zırhlı bir tanktır. Kolay kolay yandan falan da e, şey yapamazsınız. Tam e, hasarını veremezsiniz bu merminin. Delmeniz zordur yani. Şu an A'ya da girmemiş onlar. Şuradan birini açsanız bana ne hoş olur. Veya şu yirmi sekiz sıfır bir çıksa. Çıkmıyor şu anda. Şu, şu arkadaşın da kafası denk geliyor. Su yüz burada. E bastın artık onu hadi. Biraz ürkütün baba. Geriye doğru ürkütün aynen aynen az daha ürkütün.
Hoppa. Allah'tan ileri kaçmadı. altı sıfır oldu bu arada. Ee, bir tane tankları kaldı. O da Leopard ve o da karşıda. Ah, onu da hiç e, vuracak durumda değilim. Bir numaralı mermiyi yüklüyorum. Vallahi vurduk. <laughs> Bize denk geldi. Hiç hiç umutlu değildim. Ee, hiç beklemiyordum yani çıkacağını falan. Ama güzel oldu. Ee, iki tane full hasarlı atışımız oldu. Ee, iki bin yüz hasarımız var yine. Oldukça troll bir maç oldu. Yine yirmi iki bin para aldık. Ee, burada detaylıdan krediye de bir bakmak istiyorum. Ben de erzak ihtimaline hep on bin veriyorum standart. Ee, eğer onu vermesek yaklaşık otuz bin civarında bırakacak böyle bir maç. Ee, premiumsuz da on beş bin falan alırsınız bu tankla. Eğer erzak kullanmazsanız on beş bin civarı, e, para alırsınız bu tarz bir maçta, iki bine yakın vurduğunuz maçlarda. Premium hesabınız varsa otuz bin civarında alırsınız. Şimdi ben erzaklı kullandığım için yirmi bin civarı ancak alıyorum. Tabi o zaman, e, bu şekilde belki bu kadar hasar da veremeyebilirsiniz. Onu bilemiyorum. Çünkü yükleme süresini falan filan etkiliyor yani şu koyduğunuz erzaklar, motorunu, şusunu busunu, tamir hızıydı falan, bunların hepsini etkiliyor. Şimdi tekrardan üç numaralı, e, mermiyi yüklüyorum ve orta tarafa doğru ilerliyorum burada. E, oraya hafif tanklar falan gelecektir muhtemelen. Onlara atışlar yapmaya çalışacağız. Yine altıncı seviye bir, e, maçtayız. Bir tane de K V ikileri var. Ona dikkat etmek lazım. Bakalım. Hemen çıkmış bile bir tanesi yukarı. Sıkıntı değil. Şuradan gelen arkadaşlara vurmaya çalışacağım. Kim o arkadan? Gidecek. Evet, dört yüz vurduk. Biz de yedik. K V ikiden. Ne yapıyorsunuz oğlum burada lan? Dunkoflar. O Leopard nerede? Size bırakayım burayı. Şey yaparsınız değil mi? Aa. Aa. Bir tane yakışıklı bir arkadaş. Yakışıklı bir arkadaş. Burada Playboy takılıyor. Evet, iki sıfır oldu. Şurada bir Leopard vardı sanki. Evet, burada hala. Yalnız bir saniye kaldı. Hadi be. Paletine geldi sadece ya. Keşke H'ye atsaydım.
Ee, otuz yedi canı kaldı ya. Bu can içinde buna atılmaz ki. Atsam mı ki? Şu an çok kararsızım. Atayım mı atmayayım diye. Neyse, Allah'tan aldılar onu. Şimdi durum üç bir. Ee, güzel bir K V iki var. K V bir var. V K var orada. Ee, üç iki oldu. Ee, şu iki arkadaşın canı da çok az. Biraz durum yavaş yavaş tehlikeli bir noktaya doğru ilerliyor. Şimdi burada birini çekmem gerekiyor. Şu K V ikiye güzel bir atış geldi. Şuradan şu arkadaş kafasını çıkarırsa ona bir atış yapayım diyorum. Çıkarır mı ki acaba? Çok da çıkaracak gibi durmuyor bunlar kafaları. Bekleyelim bakalım. Dur geri çekil. Heh, geliyor. Hadi be! Geri kaçtı. K V bir biraz işi biliyor mu? Ne yapıyor? Sucuğum ne yapıyorsun? Dur sakin ol. Dur sakin ol. Bir tane de arkada T D'leri var galiba. Şuradaymış. Tamam. Al o zaman. Evet. Şimdi doldurursam. Doldurursam o arkadaşı hızlandırmaya bastım. Kaçmazsa tabii bir de. Kaçmıyor, güzel. üç saniye kaldı. Alacağım. Hop. Güm. Evet. Sadece yirmi sekiz sıfır bir kaldı. Sefil panzerimiz burada. Bekliyor onu. Vur baba. Arkadan su yüz aldı. Evet. Yine güzel atışlarımız oldu. Ah. iki bin iki yüz hasarımız var yine. Standart alıştık iyice. üç kilimiz var. Yine yirmi beş bin civarında bir para bıraktı. Evet. Güzel atışlar oldu. Girelim yine. Yine seviye altı bir maç. Yine beşinci seviye tanklar böyle. Bollukta. Uh. Ne yapalım ne yapalım. Troll yapalım. Şimdi bir videodaydı galiba, denk gelmişti. Buradan ilerledim. Ee, yalnız takıma hiç bakmadım. Takım komple diğer tarafa gitmişti. Şimdi burada yalnız kaldım. Ee, dedim ki şu karşıdan dedim genelde bu seviyede birileri çıkıyor. Ya şu üstten çıkıyorlar ya şu karşıdan çıkıyorlar diye bir alt seviyeden. Şimdi oraya nişan aldım. Tam bekliyorum. Şeyin bir tanesi çıktı, Leopard'ın bir tanesi. Olduğu gibi bindirdim. Yine bekleyeceğim şuraya.
Buradan çıkıyorlar çünkü. Bakalım. Veya şu tepeden çıkıyorlar, üst taraftan. Şimdi yine aynısı oldu. Yine kimse yok. Ee, ama şey var. Ee, bu üst ele geçirmeli bir maç. Belki bunda çıkmayabilirler. Üstünlük kipiymiş. Ona dikkat etmedim ben. O maç şeydi biraz. Ee, o gözüküyor mu? Gözükmüyor galiba. Var ya, gözükse bir numarayı bir yükleyeyim aslında, deneyeyim mi? Orada mı? O ne tarafta ya? Şimdi C'ye de girdiler. C'ye girene bir atış yapıp geri çekileceğim. K V bir S. Kafasına vurup şöyle yemeden geri çekiliyorum. Şu arkadaş nerede ya? K V bir S ilerliyor. İlerlesin. Şuradan mı geleceksin? Sıkıntı değil. Bunlar niye C'ye girmediler? Hepsi diğer tarafta mı? Pek adam da açılmadı oradan. Şu K V bir S'le biraz uğraşalım. Hoppa. dört numaraya basalım artık. Evet, sektiriyoruz gördüğünüz gibi. Bu arkadaş ölecek şimdi. Çok fazla şeyi kalmadı onun. Yapacak bir şey Toto'suna yapıştırdık. Durum üç bir oldu. dört tankları kaldı. dördü de gördüğünüz gibi diğer tarafta. Buradan sadece K V bir geldi. Bu kez çok trolleyemedik. E, çünkü üstünlük kipiymiş maç. Şimdi hala biraz daha şansımız var. Şu arkadaşların canları yüksek çünkü. Arkadan trolleyebiliriz. Tankımız yetişebilirse. Şurada da bir hemen T kırkı görüyorum. Onu da bir yapıştırabilirim. Vallahi kaçmasa var ya. Ne gömerdim ona. Neyse, yirmi sekiz sıfır bir falan geliyor. Bari onu atayım. Evet, ben geldim bebeğim. Hop. Güm. Evet, biraz yazık oluyor tabii böyle de düşman <laughs> tanklarına yapacak bir şey yok yani. K V iki budur. K V iki budur yani. Evet, otuz sıfır bir kaldı. Çıkar mı acaba? Var ya. Dur, ona kimse gitmesin de ona ben gideyim. Direkt yapıştıracağım. Hatta A P bile yapıştırabilirim ona. Evet. Hoppa! Amorek! <laughs> Evet, cephaneliğini patlattık.
Şimdi dört yüz elli canı falan kalmıştı. A P mermisi, e, Gold A P atıyorum ben genelde. altı yüz kırk vuruyor. E, genelde de deliyor zaten. H mermi delmeyebiliyor. Delmediği zaman üç yüz elli vuruyor. Şimdi dört yüz elli canı vardı. Belki delmez diye H vurmadım. Orada A P attım. A P nasıl olsa yandan deler diye. Evet, yine diğer tarafta kalmamıza rağmen bin yedi yüz hasarımızı vermişiz. Güzel de bir maç oldu. Bir karşılaşma daha yapalım. Yine trollersek son maçımız olsun. Evet, bayağı millete takır tukur vuruyor, vurabiliyorsunuz böyle bu tankta K V iki ile. K V iki ben kesinlikle öneririm. Garajınızda bulunsun yani. Bu tank, e, herhangi bir, e, hattın tankı değil. Mesela I S yedinin, K, I S dördün falan o hattın tankı değil. Arada bir tank. E, o şekilde oynayabiliyorsunuz. Garajınızda bulundurabilirsiniz. Çünkü bin vuruyor H mermisi. Gayet eğlenceli oluyor. Zaman zaman görüyorsunuz. Millete yapıştırabiliyorsunuz. Şimdi, şimdi burayı da pek sevmiyorum ama bakalım, evet bir atış aldık bile. Kim attı acaba? Şuradan falan mı geldi? Buradan geldiyse yapıştırırım. Bir daha gelirse. Gelmezse yapacak bir şey yok. Merhaba Kerim Hoca. Evet, şuradalar. Şimdi hafif daha yapıyorum. yirmi sekiz geliyor mu? Ulan bir gelseydi var ya o yirmi sekiz. Kuromori geldi. Hoppa! Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyor tabii ki, yanar. Yananı görür Allah Kerim Hoca, değil mi? Yemek birazdan yapacağız yemeği. Oradan bir at daha geldi. Şu S T R V vuruyor muhtemelen. Şimdi o bir açığa çıksın da ona ben bir K V ikinin gücünü göstereyim. Kaçma kaçma gel. Biraz bekleyeyim. Ya hadi bir, e, cengaver bir şey oldu da biraz çık ileri de sana bir. Hadi ne olur. Bak o kadar bekledim seni. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oraya gittim bak herif gelmiyor. Gelmez tabii. Bekleyelim. Ee, çıkarsa yapıştıracağım ama durum üç bir oldu. Bu herife de iyice sinir oldum. Ee, az önce bana vuruşu yapan da buydu. Ve gelmiyor şu anda. Ulan çıksana hadi.
Al. Al. Böyle de vururum. Only palette yaparım. Al. Böyle de girmez. Gördün mü? Tatar Ramazan seni. <laughs> Ee, şimdi birazdan bizi güldürecekler yalnız. Ee, şu taraf düştü çünkü. Bizimkiler ne yapıyor burada? Neredeler? M altı falan bu tarafa bakıyor. Cromwell orada. Şu herif. Şu herif ne yapıyor acaba burada mı? Hadi. Spot yedik bu arada. Şöyle bir blind atayım dedim. Belki çıkmıştır diye. Ee, boşa sallamış olduk. Şimdi B üstündeler. Ulan bu herifler gelmiyor. Bunlar benim acayip sinirimi bozdu. Şimdi ben bunlara gidecektim. Şu arkadaşa, şu arkadaşa. Kafasına. Şimdi de şuna. Gel baba. Bunu da üçteler mi acaba? Kaçıyor bu yalnız. Normaldir. K V ikiden kaçılır çünkü. Gel. Göbeğine bir yan. Evet, sadece şeyine denk geldi. Paletine denk geldi. Şu arkayı bastırmazlarsa sıkıntı yok. Ama bastıracaklar. Şimdi ilerliyorum. Ee, dokuz saniye kaldı. Çünkü arkadan gelecekler. Şu arkadaşı almaya çalışacağım. Evet, ona da vurduk. yirmi sekiz sıfır bir var. S T R V var. Ee, dolum <laughs> olmayacak. Dolum olmayacak. Alıyorlar bizi. Yapacak bir şey yok. Evet. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Ya hayırlı uğurlu olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, şu tarafta çok tank kaybettik. Şu M altı ile bu arkadaş da fazla iş yapamadılar muhtemelen. Biz yine vuracağımızı vurduk. Evet. Normaldir. Ee, V K arkadan gelmeseydi orada S T R V'yi falan da alırdım ben yani. Teke tek vuruştaydık yani. Yine iki bin hasarımızı yapmış olduk biz. Ee, on beş bin de para bırakmış oldu. Bir daha bir girelim.
Burada artık iş yapsak da yapmasak da son maç olsun. Ee, bir önceki maçta çok fazla troll yapamadık. Bakalım belki bu maçta yapabiliriz. Şimdi yine üst ele geçirmeli bir harita. Ne yapalım ne yapalım diye bakıyorum. C'ye gireceğim. Ee, çünkü biraz daha hızlı bir ağır tankım olsa mesela I S üç falan olabilirdi. Ee, bu seviyede başka mesela I S dört, I S yedi seviye onda. Bunlar hızlı ağır tanklar. E beş falan. Ben o taraflara gidiyorum normalde. Metlerin tarafına. Çünkü o tarafı seviyorum, şu sağ tarafı. Ancak K V iki biraz yavaş bir tank. O yüzden ee, şu üste girip üstten devam edeceğim. Onlar da B'ye girecekler. Ağırları. Girmedi. K V iki buraya geliyor. Niye? B'ye girmek yerine buraya geliyor. Şu an D'yi ele geçiriyorlar. Hadi canım. T kırk dokuz falan buradaymış. Var ya çıkarsan. Ama çıkmaz herhalde bu ya. Çıkıyor mu lan? O çıktı oradan muhtemelen de. Spotu kaybolduğu için yapacak bir şey yok. Şimdi şu tarafa kimsenin gitmemesi önemli. Ee, birazdan şuradan çıkıp ağzımıza bırakacaklar bizim. Ee, Toto'yu şey yapalım. Bakalım şuralardan falan gelecekler, şu tepelerden. Muhtemelen öyle tahmin ediyorum. O aşağıdan gelmişler. İkisi aşağıda. Baba ne yapıyorsunuz? Şunları ateş eden yok mu? Ya ben inerim normalde de karşı tarafın boş olduğunu bilsem. Bakayım bakalım biraz. Var mı oralarda birileri? Şuna bir tek atmam lazım. Evet. Arkadaş aldık. Bu arada üç sıfır oldu. İlerliyorum. Daha fazla beklemeyeceğim. Çünkü zaten hemen hemen, e, oyunu kopardık. Doldurursam şu arkadaşı da bir tane yapıştıracağım. Ne oldu lan? Niye eğilmiyorsun? Güle güle bebeğim. Tepeye gelen bir T kırk dokuz var. Sağdan devam ediyor. Durmayacak herhalde. Kaçıp gidecek. Evet. Tahmin ettiğim gibi. K V iki bu tarafta. Zaten iki tankları kaldı. <laughs> İki tane atışımız oldu. İkisinde de M T yirmi beşleri attım ikisini de. E, plattı muhtemelen bunlar. Evet plattı. E, takım arkadaşıydı. Birer atışta birer tane adam almış olduk. İki tane adam aldık. E, o arkadaş da muhtemelen oralardan dolanıp A'ya gidecek. A'yı ele geçirmeye çalışacak. Çok da fazla bize şey kalmayacak. Yapacak bir şey kalmayacak.
Şu arada falan belki açılır. Ne yaptın? Geri mi döndün ya? Ne yapıyorsun orada? Niye döndün ki oradan? Yani normal adam ne yapar? Şuradan basar. A üstüne ele geçirir baba. Niye oradan geri dönüyorsun? Lan su sen mi kıstırdın yoksa herifin önünü? Herif geri döndü. D'ye doğru mu gidiyor? Ne yapıyor? Vallahi bir tane den- deneyecektim eğer gel gelebilseydi şuraya kadar. Ama gerek kalmadı. Evet. bin üç yüz hasarımız var. yirmi üç binde para bırakmış. E, <laughs> iki tane atış yaptık arkadaşlar. E, onlara da isterseniz şöyle detaylıdan etkinlikten bakalım. E, şu gence bir tane vurduk altı yüz kırk. Bir de şu gence vurduk altı yüz yetmiş. Bunlardı hasarımız. Bu şekilde bir bitiriş oldu diyelim. Şimdi K V iki ile ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey de söyleyeyim. Ee, şöyle önce bir hattına bakalım teknik ağaçtan. Ee, belli bir hattın tankı değil demiştim. Şuradan gördüğünüz gibi e, burada Rus ağır tarafından başlıyorsunuz. K V bir falan. Oradan sonra K V ikiye, K V bir S'e falan geçebiliyorsunuz. Normal I S hattına gitmiyor bu tank. Ee, K V birden K V bir S ve I S'e geçebiliyorsunuz ancak eğer şeyden geçerseniz, K V ikiye geçerseniz buradan T yüz elliye geçebiliyorsunuz. Ee, arada bir tank yani. Bu tank olsa da olur, olmasa da olur. Zaten K V birden de T yüz elliye geçiyorsunuz. Ee, o yüzden sadece garajınızda bulundurabileceğiniz bir tank. Şimdi yedinci seviye bir topu var. üç yüz yirmi vuruyor bu topu. Ee, bu topu da kullanabilirsiniz. Yaklaşık sekiz saniye civarında atıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu topu da kullanabilirsiniz. üç yüz yirmi hasar veriyor. Ee, ancak ben diğer topu troll olduğu için daha çok seviyorum. Bu topun delişi diğerine göre tabii ki daha düşük. Ee, gördüğünüz gibi şu altıncı seviye topun yüz on deliyor. Ee, gold mermisi yüz otuz altı. H mermisi benim kullandığım mermi seksen altı deliyor. Genelde, e, seviye beşinci seviyedeki hafif tankları, medium tankları, zırh plakası düzgün olan tankları seksen altı milimetrelik bu mermiyle delmeniz, e, çok da zor olmuyor veya arkalarından yakalarsınız. altıncı seviyedeki tanklarda da yine vurabiliyorsunuz seksen altı ile zaman zaman. E, yedinci seviyede çok fazla delmeniz, e, mümkün olmuyor. Ancak yine de böyle çok zırhsız tanklar falan oluyor veya plakası çok zırh plakası düzgün olan tanklar, onlara da tam hasar verebiliyorsunuz. dokuz yüz altmış hasarı var gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde bir tank K V iki. Böyle troll oynayıp milleti tekte ve takır takır alabileceğiniz bir tank. Ara ara böyle oynayıp, e, Eğlenebileceğiniz bir tank. Biz de burada birkaç e, maç videosu gösterip e, eğlenmeye çalıştık. Bu şekilde bir video oldu. E, diğer videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.